Ben alacağım fakat ben pazarlama ile ilgili kendimi kısıtlı hissediyorum. Bu konuda eğitimlerde ağırlık verilecek mi? Sonrasında bunun için ne yapmamız gerektiği ile ilgili kişisel birebir yönlendirme yapabilir misiniz? Bununla ilgili daha iyisini söyleyeyim size. Yani nasıl yapacağınızla ilgili direkt önünüzde örnekler oluyor. Yani bu otuz saatlik eğitim dediğimiz eğitimde direkt e, bunun özellikle e, on iki saati direkt bilgileri veriyoruz. Nasıl yapacaksın, nasıl edeceksiniz filan. Ondan sonraki kalan büyük kısım ne biliyor musunuz Şöhret Hanım? Birebir nasıl yapılacakla ilgili örnekler inceleniyor sürekli. Bunlarla ilgili. Yani direkt orada bir milyon T L ciroya gitmiş olan bir yapı var, mağaza var. Bu mağaza bu parayı nasıl kazanmış? Ben iddia ediyorum hiçbir platformda böyle bir şey göstermezler, eğitim vermezler. Ama biz bunu kendimiz gerçekleştirdiğimiz için. Yani biz burada aslında ne yapıyoruz? Mağaza satıyoruz, ürünleri hazır veriyoruz falan vesaire. E-ticaret yapmanızla ilgili bu imkanı mümkün kılıyoruz. Ama bununla da yetinmedik. Dedik ya buradaki insanlar, özellikle şunu gördük. Bireysel anlamda para kazanmak istiyor insanlar. Ama çoğu insanın da aslında e-ticareti biliyorum diyenler de dahil, diyenler de dahil ki daha çok onlar. Aslında hiç kimse e-ticareti bilmiyor. Bunu keşfetmiş olduk. Bu saatten sonra dedik ki ya biz burada bunda da öncülük edelim. Direkt internetten insanlar nasıl para kazanabilir? Aldıkları mağaza ile ilgili direkt bir iki tane hemen mağaza şey yapalım. Örnek oluşturalım. Bu şekilde oluştu bizim eğitimimiz. Onun için bizim eğitimimizde çok rahat bir göğsümüzü gere gere söylediğimiz bir şey var. Bunu uygulayan herkes para kazanır. Mümkün değil kazanmaması. Yapmayan, sadece kazanmayan yapmıyordur. O yapmayana da benim yapacağım bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum? Bunu hep örnek veriyorum, böyle komik oluyor. Biraz da böyle ciddi ciddi de konuşmak olmuyor. Mahmut Tuncer'in şarkısı var ya, un var, şeker var, yağ var. Hani anne duruyorsun şey yapsana diye, helva yapsana. Biz o helva yapmanın şeyini de videosunu da veriyoruz. Yani nasıl yapılacağını da gösteriyoruz, anlatıyoruz. Geriye kalan kişi sadece hareket edip bunlarla ilgili ilerleyecek. Hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. O kadar çok büyük bir piyasa var ki inanamazsınız.